Şimdi Fatih, Fethullah Gülen'in bir bedduası oldu.
Evet.
Yani geçmiş yıllarda da aslında bir iki yerde de bu beddua edilmiş ama ya şimdi bu bedduayı nasıl yorumluyorsun? Bu de bütün bu işlerin yani dini boyutları, dindar kesimin böyle bu işlerde bu kadar aktif rol alması. Bedduadan başlayalım önce.
Benim bir önceki, ben notumu aldım buraya beddua diye de müsaade ondan önce bir önceki kaldığım yerde çünkü bir itiraz geldi bana şimdi sosyal medyadan.
Evet.
Niagara Vakfı'yla, şimdi tekrar orayı baştan almam lazım bir cümleyi. Niagara Vakfı'nın zamane başbakanı Bülent Şengün diyor ki, bunu biz böyle gösterelim, bu kendi gönderdiği şey, Önder Aytaç yayınladı bunda. Yani ben bunu göstereyim, galiba inanılmıyor. Ben bunu bir göstereyim.
Evet.
Şu anda internette var, yani bunu kelimeyle arayan da buluyor zaten. Bu, bakın bu açıklama. Şimdi okuyacağım açıklamayı. Bu açıklama. Bunu okuyacağım şimdi. Mossad ve CIA ile Fethullah Gülen örgütünün işbirliğini itiraf eden açıklama. Çok her şey net. İddia falan yok. Gülenizmin çöküşü var. Bakın şimdi. Bunu burada söylüyor. Ne diyor? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az diyor. Altına neyi koymuşuz biz? Zaman Gazetesi'nin manşeti. Ne diyor Zaman Gazetesi? Tam okuyalım. Böyle bir yasa darbe döneminde bile uygulanamadı diyor. Uygulanmadı demiyor. Seyircilerimiz çok dikkat buyursunlar. Uygulanamadı, uygulanamaz zaten. Nasıl uygulanamaz?
Evet.
Amerika'ya. Biraz iniyoruz aşağıya. Buyurun. Niagara Vakfı'nın onursal başkanı karşınızda. Fethullah Gülen. Yazdığı mektup hemen orada. Buyurun. Demin sosyal medyadan bağlantı isteyenler. Buyurun. M. Fethullah Gülen. Buyurun. Yani bizim bir iddiamız yok ki esasen. Ben çok basit bir şey yapıyorum. Buyurun kendi itirafınız. Ha, ne diyor Bülent Şengün? Onu bir yalnız okuyalım. Geleceğin huzur adacıklarının kurulması ve dünyanın huzur içinde yaşanabilen bir yer olması bağlamında bunu Türkiye'deki bir cemaatin, bir okulun, bir vakfının başkanı söylüyor bunu.
Hı hı.
Dünyayı huzur adacıkları kuracak. Bağlamında Fethullah Gülen hareketinin mensupları, kendisini bu harekete mensubu olarak görenler, mensupları ve organizasyonları, yani okullar, kolejler, öyle mi? Organizasyon nedir organizasyon? Olimpiyatlar mesela, Türkçe olimpiyatları demek ki. Öyle mi abi? Olimpiyatları yalnızca ABD örneklemesindeki FBI ile değil, MI5, İngiltere,
İç istihbarat.
KGB, eski Rusya, FSB dememiş de KGB demiş. Mossad, İsrail bilmeyen yok. CIA, Yahudi cemaatleri, Zenci hareketleri, Afrika merkezli yapılar, Çin birlikleri ile de görüşmeler yapmaktalar. Bunları bundan sonra da yapmaya daha da fazlasıyla devam edecekler. Anlayana davul zurna az, anlamayana davul zurna az, anlayana sivrisinek saz. Buyurun. Fethullah Gülen'in onursal başkanı olduğu, mektubunu gönderdiği, ödüller aldığı kendisine NiagaraFoundation.org, .org, Niagara Foundation İngilizce yazımıyla .org, buyurun girin. Orada duruyor. Daha da fazlası var, çok daha fazlası var. 15 madde, 14 maddeyi okumuyorum, zaman yok yani. Yukarı kadar zaten korkunç bir işbirliği itirafı var.
Evet.
Biz de altında, yani şimdi burada nereye gidiyoruz? Yani nereden? Yok canım, biz ne söylüyoruz ispatlı.
Şu bedduaya gelelim.
Bedduaya gelelim şimdi.
Kime ediyorsun bedduayı?
Başbakan'a.
Yok. Değil bak. Ben söyleyeceğim ben bedduanın hedefini açıklayacağım bugün burada ya. Bedduanın hedefini merak ediyor musun? Aynı video, o beddua videosuna gir. 2. dakika 55. saniye. Söyle konuşmanın sonuna doğru. Twitter'da diyor bunu yazanlar diyor. Twitter kendisi Twitter diyor.
Vizesiz dolaştı.
Vizesiz dolaştı diyor. Vizesiz dolaştı diyor. O ne biliyor musun o? Ben Türkçe'ye çevireyim mi onu? Türkçe değil o. Vizesiz dolaştı ne biliyor musun? Kasetle susturduk. Emniyet müdürünün akrabasının kasetini önüne koyduk, istifa etmesini sağladık. Meal, Türkçe meal. Ben veriyorum meali, bana bağlı. Ha? Şantaj kasetlerini koyduk. Bakanı oğluyla tehdit etmedi. Kabul etmeyince gittik o bakanlığa bağlı olan, bugünkü operasyondan bahsediyorum. Yere saldırdı. Bugünkü operasyondan bahsediyorum.
Evet.
TCD'de Binali Yıldırım. Binali Yıldırım meselesi ortaya çıkacak.
Binali Yıldırım. Tabii çok net. Ya onu bu işlere kafa yoran biri bu TCDD'nin bir şekilde Binali Yıldırım'a bağlanacağını zaten görüyor. Binali Yıldırım da çözüm sürecindeki en aktif kişilerden biri. Hakan Fidan'la beraber hedefteki en önemli şey.
Biz bunu ne zaman öğrendik biliyor musun?
Bu biliniyor.
Çok çok acı bir şey söyleyeceğim.
Yani bakın
Çanakkale'den İstanbul'a Mavi Marmara'nın gitmesine izin vermemişlerdi, hatırlıyor musun?
bak bir şey söyleyeyim şimdi bak. Başbakan Erdoğan zaten hedefte. MİT Müsteşarı Hakan Fidan hem KCK'da hem de çözüm sürecinin mimarlarının olduğu için hedefte.
Bir şey sorabilir miyim sana?
Bir şey daha bir şey söyleyeyim. Beşir Atalay, Binali Yıldırım. Şimdi Beşir Atalay'a da geleceklerdir. Onlar da yine çözüm sürecinde o yani hani işte geliyor ve mesela Muammer Güler niye hedeflerinde?
Beşir Atay'a gelecekler mi? Geldiler bile, yazıyorlar ya internette, işte yazıyor ya.
Çünkü Muammer Güler'le beraber yani Kamu Güvenliği Teşkilatı'na girmek istediler, giremedikleri için. Yani kim bunlar hakkında o öyle veya böyle olumsuz bir şey yazarsa, kim bunlara devlet kadrosu yer vermediyse kastedi yapıyorlar.
Türkiye'yi unut, dünyayı unut. Ha, ya bu cemaati seversin ya bu diyardan gidersin. Kafa bu kafa.
Evet.
Ya biz ya biz. Niye? Ya ben bu kadar okullar kurmuşum diyor. CIA'den diyor okullar karşılığında diyor Amerika'da ikamet izni almışım diyor. Mealen baktım vakit fahvel hitap der Araplar, fahvel hitap. Yani sözün girişinden anladığın şey. Ben diyor yedirir miyim diyor sana Türkiye'yi diyor. Şimdi ben Mavi Marmara'da bu desteği nasıl verdin sen İsrail'e? Wall Street Journal'a demin açıkladık olayı. Nedir bunun izahı? Ya Hüseyin Gülerce ile Mehmet Kamış gidip bir şey söylemediler ya da oradan döndü. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Twitter'a ediyor. O tweet neden? Twitter niye?
Evet, bedduaya gelelim bir de.
O niye biliyor musun? Önleyemedikleri bir güç var Twitter'da. Sen varsın. Ben varım. Biz varız. Orada bu toprakların çıkardığı en büyük liderlerden birisi Recep Tayyip Erdoğan'ı savunanlar var. Erdoğan Amerika'nın işine taş koyuyor. Erdoğan diyor ki bak diyor sen diyor adam akıllı ülke ol. Ben de diyor adam akıllı ülke olayım. Belli yüksek standartlar içerisinde diyor herkes diyor yaşasın. Sömürme. Mısır çifte standart. Suriye çifte standart. Öyle mi? Bir sürü Irak çifte standart. Şimdi İsrail'de diyor o var diyor mesela. İsrail'in de tekerine taş sokuyor. Diyor ki orada nükleer var diyor. Ama sen diyor İran'a çakıyorsun diyor. İsrail'dekini kaldır o zaman diyor. Şimdi baktığım vakit Burada bu bedduanın hedefinde esasen hırsızlıkmış, rüşvetmiş, yolsuzlukmuş. Çok samimi olabilir miyiz biraz? Yani çok samimi olabilir miyiz biraz? Buradaki çılgınlık şu. Bu zamana kadar şantajdı, kasetti, işte ona başka şey, buna başka şey. Çok fazla, o kadar çok doluyum ki yani giremiyorum bazı şeylere. Hem zaman az, biraz şey idareli gideyim. Hep önledik, engelledik. Ama şimdi Twitter, Facebook, sosyal medya diye bir şey çıktı. Ya bunlar her şeyi konuşuyorlar, deşifre ediyorlar. Yok Rand Corporation'mış, yok Niagara Foundation'mış, yok efendim bilmem neymiş. Deşifre ediyorlar şimdi. Bütün halk öğrendi Fethullah Gülen. Ben mesela söylüyorum. Gülen örgütü. Ya söyleyebilir miydim sen bunu? Nuh Mete Yüksel bunu söyledi. Onu savunacak halimiz yok herhalde. İtikadi noktadaki uçurum belli de.
Evet.
Nuh Mete Yüksel ne için? Nasıl gitti Nuh Mete Yüksel? Tamam aklandı da kaset mevzusunu hatırlıyor muyuz? Günümüzde neyi konuşuyoruz? 17 Aralık günü iki operasyon oldu. Türkiye bir tanesini konuşuyor şu an Cem. Biri Halkbank operasyon falan vesaire, o üçlü operasyon bir tanesi o.
İkincisini?
Orada da antiparantez yine söyleyelim. Halkbank'ın yanında 3 bakan oğluyla bir tane belediye başkanı almak, bunu hangi CIA, Mossad çakalı, ajanı icat ettiyse mükemmel bir akıl. Yani bu akıl mükemmel bir akıl. Bu zaten CIA, Mossad'dan çıkmış belli zaten. Üstünde yani, çünkü sen Halkbank'ı operasyona cover story yapıyorsun. Suçu örtüyorsun. İkinci operasyon başbakanın çok yakın bir akrabasının ahlaksız denilen, iddia edilen videosunun bir Azeri sitesi üzerinden yayınlanması.
Evet.
Video kaldırıldığı için veya Türkiye'de ne kadar olursa olsun Erdoğan'a karşı olsa dahi bir takım, hani isim vermeyeyim ben yine şimdi, belki başka türlü sıkıntısı vardır.
Evet.
Onlar yayınlamadığı için. Ve oradan da kaldırıldı. Yapamıyorlar. Türkiye'de en işbirliği yaparız zannettikleri Atatürkçüler, Kemalistler bile o videoları yayınlamadılar. En sonunda Amerika'da Expose diye bir grup var. O gitti. Tanıyoruz onları biz, fanatik Kemalistler. Uzaktan takipteyiz. Onlar Facebook sitelerine koydular. Çift operasyondu. Neden? Beşinci kol faaliyeti. İki nokta üst üste. Dış güçlerin müdahalesi için hedefin manevi olarak çökertilmesi operasyonudur.
Evet.
Beşinci kol faaliyeti bu. Manen tabii çökerteceksin. Aklıma hayalime gelmeyen iftiralar, küfürler bana, sana, Başbakan Erdoğan'a, AK Parti'ye arkadaşlar. Neden? Amaç manevi olarak çökerterek dış müdahaleyi açık hale getirmek. Beddua diyorsun. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bugün ben çok rica ediyorum. İstirham ediyorum. Sevdiğim bir insan var. Diyanet İşleri'nin başında benim sevdiğim bir insan var. Çizgisini genel olarak beğeniyorum ben onun. Diyanet'in içerisinde de sızma durum var. Gülenist sızma var, biliyoruz. Geçelim onu. Ben bir şey soracağım. Peygamber Türkiye'yi bizim cemaate vermek nedir? Bunu iddia etmek nedir? Bunu lütfen psikologlar, Diyanetimiz çıksın. Bütün dünya psikolog, o okulların olduğu yerdeki psikologlara sorulsun bu. Psikiyatristlere sorulsun. Cemaati Peygamber Efendimiz'le birisi görüştü diyor. Rüya değil diyor. Bakın zuhurat sahibini bağlar. Rüya değil diyor. Temessül buyurdu diyor. Peygamber diyor. Size verdi. Türkiye'nin meselelerini filanlara bıraktım diyor. Bu nedir? Diyanete ve psikologlara soruyorum. İki.
Peygamber Türkçe olimpiyatlarına geldi diyor. Fethullah Gülen, bunları hep söyleyen Fethullah Gülen. Hepsi kayıt altında yayınladık. Türkçe olimpiyatlarına geldi diyor. Peygamber Türkiye'yi bize verdi diyor. Canlı görüştük diyor. Arkadaş görüştü diyor. Bilmem ki ne yaparsınız. Hırkayı şerifi bırakın, o emaneti alın başınızın üstüne koyun diyor. 3 yaşında çocuk bir alime diyor bir terbiyesiz bir hakaret yaparsa Allah 3 yaşında çocuğa büyüyünce diyor belasını verir. Anasına babasına da belasını verir. 310, ben hepsini bir kaynaklarını söyleyeyim de 319. name mesela bu söylediğim benim. Şu söylediğim 319.
Evet.
name. Herkül.org kendi sitesine gönderiyorum insanları. Oradan baksınlar. Annesi babası diyor bir alime hakaret ederse Allah diyor oğluna çocuğuna bela verir onu diyor. Ya dinimizde bu nedir? Bunun diğerine cevabını versin. Şimdi Türkçe olimpiyatlarına peygamberimiz geldi diyor. Klip yapmışlar YouTube'da bir yerde le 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 sakine türküleri. Bir yanda Fethullah Gülen, Hazreti Muhammed bizim olimpiyatlara geldi. Bu örgüt propagandalarının bittiği andır. Biz şu anda bugün emniyetin savcılara direniş koymasıyla beraber, Gülen darbesinin Allah'ın izniyle yarıda kesilmesiyle beraber bu bunların örgüt propagandası olduğu anlaşıldı Cem.
Evet.
Bunları biz şimdiye kadar dinliyorduk, ne yapıyorduk? Ben yani zamanda biliyorsun ya dinlediğimiz insandı Fethullah Gülen bizim. Dinlerdik. Niye? Ya kardeşim benim bütün sülalem Kemalist. Benim ailemde İslam'ı bilen o kadar az ki. Benim babaannem peygamber gibi adam derdi Atatürk için. Şimdi baktım ki bizden dinden uzak kalmış.
Evet.
Şimdi ağlayan bir adam var. Dinliyorsun, inanıyorsun abi, ne bileyim ben CIA Mossad. Şimdi ben düne kadar CIA Mossad, sen yani mesela izleyicilerimizden ilk defa dinleyenler o. Bilir miydin sen CIA Mossad'ın Türkiye'deki işte operasyonel gücüymüş, 5. kol faaliyeti nedir, örgüt nedir? Bunlar yoktu. Şimdi bunların ortaya çıktığı noktada ben şunu söylüyorum. Eğer hani sorun varsa alayım.
Yok şey var. Bundan sonra ne olacak? Şimdi ona şimdi vaktimiz 6 dakikamız var.
Hah ben de tamam eyvallah.
Yani bir şey bundan sonra ne olacak?
Bundan sonra ne olacak?
Şimdi bu önemli. Yani bugün emniyette polis, Emniyet Genel İstanbul'daki müdürlüğü savcılığa istediği hiç kimseyi vermedi. Jandarmaya da polise de kimse verilmeyecek dendi. Şimdi bir mücadele var. Devam ediyor. Yarın da Milli Güvenlik Kurulu toplantısı var.
Söyleyeyim.
Şimdi devlet muhtemelen harekete geçecek artık. Öyle görünüyor. Ne olur?
Söyleyeyim. Sen bugün bana bir şey sordun. Onu tekrar sormuş kabul ediyorum ben seni. BBP milletvekilleri neden serbest bırakılmadı? MGK'ya şimdi öyle bağlayacağız ki olayı.
Evet.
Tırnak içinde affedersin cuk oturacak. BBP milletvekilleri, BDP milletvekilleri bırakılmadı. Çünkü Güneydoğu'da tansiyonun çıkarılması isteniyor. Orada barış sürecinin bozulması lazım ki Türkiye tekrar eski Türkiye'ye doğru dönsün. Susurluk'taki Fethullah Gülen'in dediklerini hatırla. Şimdi Fethullah Gülen'in dediklerini hatırla. Fethullah Gülen'in eski Türkiye'ye ait bir figür olduğunu herkes anlasın. Başka? İlk defa açıklıyorum. Her Muharrem ayında Alevi dedeleri Türkiye'den Pensilvanya'ya neden götürüldü? İlk defa açıklıyoruz bunu. Soru, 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 soru. Bizim işimiz gazeteciyiz kardeşim. Bizim hiçbir yerden maaşımız falan yok. Biz faturasını zor ödeyen adamlarız. Ama biz vatan sevdalıyız. Biz Başbakan Erdoğan'ın niye yanındayız? Çünkü Türkiye devrimin lideri odur Cem. Sen olsaydın ben senin yanında olurdum. Bugün eğer MHP başta olmuş olsa, başka parti başta olmuş olsaydı, ben hele ki CIA Mossad'la işbirliği içinde birini göreyim. Şaşıracaksın bu dediğime. Vallahi de billahi de her kim başta olursa olsun ben onunla beraberdim. Yerli olsun, milli olsun, çamurdan olsun. Sen bana kalkıp da burada beni tehdit ediyorsun CIA ile Mossad'la. Geç. Bugün burada yerli ve milli unsurların Baştan A'dan Z'ye kadar bütün tarikatlara, bütün cemaatlere, bütün kendisine yerli ve melli diyen Kemalistlere, Atatürkçülere, komünistlere, liberallere sesleniyorum. Yerli ve melliysen eğer Erdoğan'ın yanındasın. Oy ver verme o önemli değil. Ama kalkıp iftira atma. Ama hakaret yapma.
Şimdi ne olacak?
Para yolsuzluk deme.
Şimdi yarın ne olacak veya sonra ne olacak?
Yarın ne olacak? Ben sana söylüyorum. Bizim karşımızda CIA Mossad işbirlikçisi bir 5. kol faaliyeti var. Bunun adı Gülen Örgütü. Yarın göreceksin MGK'dan devlet inisiyatifi ve yumruğun masaya vurulması çıkacak. Devlet inisiyatifi. Bu ne demek biliyor musun bu? En başa bağladım işi şu anda. Yani kaç dakika konuştuysam. Bu topraklarda biz varız. Buraya hiç kimse öyle ağlamalarla, beddualarla, onunla bununla Amerikan-İsrail operasyonu yapamaz. Erdoğan yarın eğer bir geri vites mi diyeyim, nasıl diyeyim sana, bir geri adım atsın, öğlenleyin halk dökülebilir sokağa. Hiç kimse burada devlet ve milletten hiç kimse geri adım atamaz. Niye? Biz başörtülerin sınıflardan alınıp hamileyken, Nuray Canan Bezirgen bacımızdan bahsediyorum.
Evet.
Değil mi? Karnındaki çocukların düşürüldüğü ülkeyi yaşadık. Biz çok kötü şeyler yaşadık. Ya ben şimdi detaylara girmeyeceğim. Bu saatten sonra bizi eski Türkiye'ye kusura bakmasın hiç kimse. Biz bunu yapamayız. Ha senin farklı bir görüşün var kardeşim. Ha? Fethullah Gülen abi. Farklı bir görüşün mü var abi senin? Buyur abi, siyaset sahnesi orada abi. Buyurun abi. Geçin abi. Bir o partiye, bir o partiye, bir o partiye sıza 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 bir dakika. O iş bitti o iş. Sızamazsın ya. O, yok böyle bir şey. Sen cemaatin, yani devletin içine devlet, paralel devlet yapılanması yapıyorsun. Biz bunu İtalya'dan bilmiyor muyuz abi? P2 Mason locasından bilmiyor muyuz? Fatih Altaylı anlatmıyorum ben Fethullah Gülen'e bugün sordum diyor. Masonluk için ne düşünüyorsun? Masonluk kötü bir şey değildir. Bana da İslamcı, İslami mason diyebilirsiniz diyor. Fatih Altaylı'nın videosu şu anda internette. Şimdi baktım ki şunu anlatmaya çalışıyorum. Bundan sonrasında ne olur biliyor musun?
Ne olur? Evet.
Devlet refleksi gösterilir. Tahminimi söylüyorum. Ve olması gereken de budur diye iddia ediyorum. Biliyorsun geçen gün Türk medyasında ilk defa söyledim ben bunu. Fethullah Gülen ve örgütünün yargılanma dönemi başlar. Net. Neden? Her kim olursa olsun bu başlar. Yani Fethullah Gülen'miş, Ahmet'miş, Mehmet bu değil. Sen bir toprakların üzerinde, bu toprakların üzerindeki işçileri koordine etmekle mükellef en büyük örgüt olan devlete karşı bir başka devletle birlikte işbirliği yapıyorsan, 5. kol faaliyeti yapıyorsan, bak yapıyorsan diyorum. Yapıyorsan yargılama sonucunda zaten bu belli olur. Başka nasıl belli olacak? Senin karşılığın verilir. Sen dedin ki orada zaten aynı fikirdeler. Fethullah Gülen de bunu savunuyor.
Evet.
Ne dedi o da bedduanın sonunda? Kim haksızsa cezasını çekecek dedi. Devlet bunu söyleyecek şimdi. Kim haksızsa cezasını çekecek diyecek. Bu Erdoğan meselesi değil. Bu bir yanlış anlama.
Evet, tabii doğru.
Erdoğan yürütme erkin yani başında şu anda ve efendim hükümetin başında o şu anda durumu tabii ki vaziyeti idare etmek noktasındaki isimdir ama tekrar söylüyorum. Geri adım atmaya kalksa mustahil, muhal yapsa devlet refleksini göreceksin.
Burada Kemalistiymiş, İslamcısıymış, yok işte Erdoğan öyle, hayır öyle değil.
Evet.
Burada ancak kim teşne olur biliyor musun? Zamanında CHP'yi, düzeltiyorum, SSK'yı bile idare edememiş Kılıçdaroğlu. Gider Riccardo'nun dibine, ha orada Amerikan elçisinin dibine. Acaba oradan bana buradan bir hükümet düşer mi böyle? <laughs> Der ki yani ben daha fazla saldıracağım. İftiralar, Mustafa Sarıgül, Fethullah Gülen beni oğlu gibi seviyor diyor. Anca böyle tipler çıkarlar bunu söylerler. Yoksa bunun karşısında yani mümkün değil. Burada tekrar söylüyorum. Yerliyim milliyim iddiasında kim varsa oyunu görür. Vukuatı görür. Burada Erdoğan'ın yaptığı şey Ergenekon'u, Balyoz'u, sen gerekli operasyonu yaptıysan yaptın bir saniye. Sen bana Ergenekon'un, Balyoz'un diyetini mi istiyorsun ya? Sen devletten diyet mi istiyorsun? Yani devletin işine devlet mi olacağını zannediyorsun? Diyor. Fakbeli tap mealen.
Evet.
İşte bu noktada benim tahminim...
İki cümle bitirmemiz lazım. Üç cümle, 3-4 cümle bitirelim.
Efendim? Ben üç cümle olarak ancak şunu söyleyebiliyorum. Nisan ayında Amerika'daki senatörler ve AIPAC Siyonist lobisi Halkbank'a operasyon istedikten tam 40 gün sonra Gezi darbesi ve tam 8 ay sonra Halkbank'a operasyon oldu. Yaz kenara 1. 2. Yine Nisan ayında sizi İskilipli Atıf gibi sallandıracağız diyen bazı Kemalistleri gördük. Kendilerine gelsinler. Amerika bu ülkeye saldırıyor. Anti-emperyalist olduklarını ispatlamak istiyorlarsa gün bugündür. Ve üçüncüsü yine Mart-Nisan ayında bir CHP'li belediye başkanı bunu söyledi. Her yerde manşet oldu. 29 Ekim'de barikatları yıktık. Şimdi tarikatları yıktık, yıkmaya sıra geldi dedi CHP belediye başkanı. O zaman hepsi övüne övüne bunu dediler. Şimdi o CHP ile işbirliği yapan Gülen örgütüne karşı halkımız ne kadar uyanık olması gerektiğini fark etsin diye umuyorum.
Fatih Tezcan çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, bu akşam da gündem özelin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Kim bilir yarın veya başka günlerde gündem özelleri daha çok yapacağı benziyoruz. Görüşmek dileğiyle, iyi geceler.